Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere nasıl kolay Discord sunucusu kurulur onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bizim için iki seçeneğimiz var. Ama ondan önce sunucumuzu nasıl kurduğumuza bakın. Bu altta bir artı tuşumuz var. Bir sunucu ekle. Buna basıyoruz. Buradan işte şablon kullanabilirsiniz veya kendim oluşturayım. Biz şu an kendim oluşturuyoruz. Bir kulüp veya topluluk için, benim ve arkadaşlarım için. Benim ve arkadaşlarım için seçiyoruz. Bir sunucu adı. Sunucu adını şöyle ne diyeyim? Video sunucusu. Video sunucusu. Sunucusu. Tamam, oluşturalım. Şimdi ya istersek kendimiz buradan hem kategori oluşturabiliriz. Hem kategorinin üstüne ses kanalı, kanal böyle istersek şey yapabiliriz. Mesela Win, yani bunu bilgisayarlar için söylüyorum. Windows tuşu, bakın Windows tuşuna basılı tutuyoruz ve nokta diyoruz. Burada bize emojiler geliyor. Mesela buradan şu gülücük emojisini koydum. Bu arada şuna koyacağım. Bir saniye. Heh. Mesela buradan balon koydum. Balon. Mesela balon diye işte salladım. Şu an bir tane kategori oluşturdum. Ay, kategori diyorum. Kanal oluşturdum. Mesela isterseniz böyle kurabilirsiniz. Emojili. İsterseniz hiç emoji koymadan böyle ho ho mesela sallayalım. Böyle mesela bir kanal oluşturabilirsiniz. Ama şimdilik bizim işimiz bunlarla değil. Şu kanalları bir silelim. Çünkü her şeyi anlatmam lazım. İşte bir seçeneğimiz bu. Diğer seçeneğimiz ise Cortex'ler oluşturmak. Cortex böyle bizim için belki daha iyi gelebilir, bilmiyorum. Ama biz bu videoda şu anlık şey yapacağız. Ne yapsak lan? Hiç düşünmedim. Cortex'le mi yapsak? Yoksa normal mi yapalım? Bence Cortex yapalım çünkü kısa sunucu oluşturma dedik. Şimdi bir dakika, şunu ben bir yukarı alabiliyor muyum? Şurada bir şey vardı. Size gözükmüyor herhalde. Alamıyorum. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi ilk önce rolleri ayarlayacağız. Roller bir sunucu için en iyisi. Mesela ben şu an sunucu sahibiyim ama çevrim içiyim. Ben nasıl kendim sunucu sahibi yapacağım? Şimdi sunucu sahibi diyoruz. Ay, sunucu sahibi diyoruz. <laughs> Şimdi bilgisayarda olduğumuz için böyle gösteriyorum. Belki mobile çeker miyim bilmiyorum. Şimdi burada sunucumuzun ismi var. Buna basıyoruz. Buradan sunucu ayarları diyoruz. Ve buradan roller. Şimdi rollerimizi tamam biliyorum ben bunları. Heh. Şimdi yeni rolümüz. Mesela rolümüz ne olsun? Kurucu. Renginde şöyle turuncumsu yapalım. Değişikliklerimizi kaydedelim. Ondan sonra bir tane daha mesela ne diyelim? Üye diyelim. Üye. Normal üye olsun. Değişiklikleri kaydedelim. Sonra mesela ne rolü ekleyebiliriz? Heh, mesela mod. Mod olabilir. Mod.
Mod. Böyle böyle sunucular oluştur, ay, roller oluşturuyoruz. Ama mesela Cortex seçersek Cortex'te kendisi direkt roller oluşturuyor. Siz onları değiştirebilirsiniz. Ondan sonra admin diyelim. Yeni rol değil. Admin diyelim. Rengini şöyle biraz da koyumsu yapalım mesela. Modu da şöyle koyu mavi ayarlayalım. Üyeleri de şöyle mavimsi gibi bir şey. Cyan herhalde. Evet. Evvel örneği de değiştiremiyoruz zaten. Şimdi rollerimizi oluşturduk. Kendimize hemen şuradan rol olarak kurucu verelim. Ve bot. Bu arada botu unuttuk, evet. Burada roller yok zaten. Hemen roller diyoruz. Nereden oluşturduk ha? Rol oluştur. Yeni rolümüzde bot. Şimdi bot nasıl getireceğiz? Bot en önemli şeydir. Bir sunucu için bot her zaman en iyisidir. Bot olmazsa sunucu olmaz. Öyle düşün. 4 dakikalık video olmuş şimdiden. Şimdi bot nasıl getiriyoruz? Bot ya şöyle yaparsınız. Başka sunucularda mesela kendi sunucumu göstereyim. Buradan mesela Netopeteyim. Geldik. Buradan botlar. İstiyor. 11 tane botumuz var. Mesela biz ne ekleyeceğiz diyelim. Ne ekleyelim? Probot. Probot'a şöyle sunucuya ekle var. Siteyi ziyaret et var. Sizi siteye atıyor veya şöyle yapacağız. Hemen yeni bir sekme. Buraya Probot Discord yazıyoruz. Ve Probot'un sitesi çıkıyor. Yok abi. Tamam, Türkçe yapalım. Ha doğru. Bunu Türkçe yapmayacağız. İlk site bağlantısının güvenli olup olmadığını kontrol edecek tabii ki. Ondan sonra sitesine girdik Probot'un. Discord'a ekle diyoruz. Tabii bu Probot'ta level sistemi de yapabilirsiniz. Bunu da bir sonraki videoda anlatacağım. Evet. Bir sunucuya ekle diyor. Mesela ama ilk önce bundan önce sizin Discord sunucunuza, ay Discord sunucusu değil, Discord hesabınıza erişim isteyecek. Onu yaptıktan sonra buradan bir sunucu ekle, video sunucusu diyoruz. Devam et. Buradan tabii tüm rolleri verin. Yoksa olmuyor. Bekle, insan mısın? Ben hayvan mıyım kardeşim? Ben bir insanım. Lütfen hayvanın kafasına tıklayın. Ha, tamam. Ne diyorsun? Hayvanın kafasına tıklayın. Ha, kafa. Evet. Ve Probot'umuz sunucumuza geldi. Evet, mesaj da geldi. Probot geldi. Mesela şimdi Probot'umuz da geldi. Probot'u da hemen bot rolü verelim. Zaten geldiklerinde kendine de özel rol oluyor. Ama şimdi tek bir sıkıntımız var mesela. Rolleri verdim ama neden hala çevrim içi. Bunu ise sunucu rolleri diyoruz. Yine roller.
Buradan mesela kurucu. Kurucuya geliyoruz. İzinler değil. Görünüm. Görünümden hop çevrimçi üyelerden ayrı göster diyoruz. Üyeyi de böyle. Herkese böyle yapıyoruz. Ben şuna da şöyle yapayım. Ha. Botu da yaptık. Ve hemen gördüğünüz gibi ve şu an kurucu, bot, üyeniz olursa burada üye, işte admin, mod böyle böyle gözükecek. Mesela genel sohbet mesela şunun adını değiştirelim. Genel genelse bir adı sohbet yazamadım. Sohbet, evet. Sohbet. İsterseniz yavaş mod da koyabilirsiniz. Mesela insanları 5 saniye arayla atsın falan. Böyle spam yapmasınlar. Onun için önlem alabilirsiniz. Ondan sonra mesela ne oluşturayım? Ovo. Şimdi Ovo'yu da ekleyeceğiz. Ovo. Ondan sonra yine Cortex. Cortex'in de Ovo gibi öyle kumaramsıya benzer oyunları var. Ondan sonra ne olabilir? Foto sohbet. Foto galeri. Foto galeri diyelim. Foto galeri. Ama metin kanalları değil. Şimdi bunun adını değiştirelim. Buna sağ tık yaptığınızda mıydı oluyordu? Evet. Metin kanalları mesela. Buna sağ tık yaptığınızda kategoriyi düzenle diyorsunuz. Mesela adını ne yapalım? Sohbet kanalları. Çok mu L koydum? Evet. Sohbet kanalları. Değişikliklerimizi kaydettik. İsterseniz büyük de yazabilirsiniz. Zaten büyük olmuş evet. <laughs> Bunu hatırlamadım. Sonra şu fotogaleriyi üste alalım. Evet. Mesela buraya fotogaleri işte fotoğraf atarsınız falan. O izinleri de yaparsınız. Mesela Probot gelmiş. İşte selamünaleyküm. İşte hoş geldin. Böyle böyle yazabilirsiniz. Burası genel sohbet. Sonra mesela burada Ovo. İşte Ovo falan filan. Sonra mesela Vcash falan. Ama şu an Ovo'muz yok. Hemen Ovo'yu da ekleyelim. Diğer sunucu, yani sunucuyu ilerletmek için diğeri ise Ovo'dur. Ovo da gerçekten çok güzel bir bot. Hemen sunucuma ekleyeyim. Hemen video sunucusu. Tamam. Yetkilendir kardeşim. Bu arada mesela gelenler sohbette gözükmesin diye. Yani gözükmesin. Bu değil. Kardeşim sen bir çık aradan. Heh. Mesela geldi adam. Bir üye geldi. Bu burada gözükmesin istiyorsunuz. Bunun için de şöyle. Mesela bir yeni kategori oluşturalım. Nereden oluşturuyorduk bunu? Evet, kategori oluştur. Gelenler. Mesela gelenler diye. Gelenler diye bir kanal açtık. Buna da gelen giden diye. Yoksa gelen. Gelen diyelim hemen. Hemen buradan sunucu ayarları.
Evet, sistem mesajları kanalı. Yani gelen kişiler nerede gözüksün? Mesela nerede gözüksün? Genel. Değişiklikleri kaydettim. Hemen ESC. Mesela yine bir bot ekleyeyim. Rastgelesine bir bot ekleyeyim şöyle. Ne ekleyeyim? Erensi bot. Erensi bot gerçekten yine en önemlilerinden birisi. Bunu zaten diğer videolarda hepsine göstereceğim. Hemen yetkilendirdim. Basmadım mı? Gel şimdi. Ben bir insanım. Bu arada ses nasıl geliyor gerçekten bilmiyorum. Kulaklık takılı. Bilgisayarın ses kısmı biraz bozuk. Yani şu an video belki çöp olmuş olabilir. Evet. Başarılı oldu ve Erensi Bot bana mesaj attı. Destek sunucum muncum pırt pırt tamam. Sen geç. Evet. Mesela genel. Vahşi bir Erensi Bot belirdi. Mesela artık genel sohbete gelmiyor. Ama gelene geliyor mesela. Gelen kanalımıza geliyor. Ondan sonra mesela yine sunucu ayarları, aktif olmayanlar kanalı falan, bunlar çok da gerekli değil. Aktif olmayanlar zaman aşımı. Sunucu adını buradan yine değiştirebiliyorsunuz. Ha. Sunucu adını yine ne yapalım? Sunucusu değil, sunu. Şu şey çekin. Sunu. Su. Yine değiştirdik adını. Güzel. Tamam. Ve mesela burada biri bu sunucuya katılın, rastgele bir hoş geldin mesajı gönder. Rastgele bir hoş geldin mesajı. Bunu isterseniz kapatabilirsiniz. Yani o sohbete gelen şeyi ya da açabilirsiniz. Üyelere hoş geldin mesajları çıkartmaya cevap vermeye teşvik et. Bunu ben kapalı tutuyorum. Daha çok böyle. Biri bu sunucuya takviye yaptığında mesaj gönder. Bakın bu da her zaman en iyilerinden birisidir. Birisi takviye bastığında bu sunucuya sohbete mi göndersin? Yoksa yine sizin belirlediğiniz kanallara mı göndersin? Onu gösteriyor. Yine tutalım, açık tutalım. Sunucu kurulumu için yardım ipuçları gönder falan filan. İşte varlığı sayılan bildirim falan filan. Abo. Pilimiz azalıyor. Neyse. Daha da bir şey yok zaten. Burada değişiklikleri kaydedelim. Mesela yine geldiler. Hemen şöyle. Hemen rol vereceksiniz buradan. Yine bot verelim. Mesela Ovo geldi. Mesela hemen Ovo'yu da 2 dakika göstereyim. Zaten pilim de bitiyormuş. Mesela Ovo. Ovo için Ovo prefix V yapıyorsunuz. Yani W. Ve artık Ovo prefix yazmışım ya. Ovo prefix miydi? Böyleydi herhalde. Ve olmazsa ben niye yazamıyorum? Prefix böyle değil mi? Evet. W. O, heh, evet ayarlandı. Artık Ovo'ya ne yaparsanız V ile oluyor. Mesela V cash parayı gösteriyor. Mesela 125 bin param varmış falan filan. Cortex'e de bu geçerli. Mesela yardım almak istiyorsanız V help. V help.
Burada her şeyi gösteriyor. Ve arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde işte bu OVA botu, RNC bot, level botu, kayıt, NOS hepsini göstereceğim. Cortex, sunucu kurulumu, hepsi yani ne varsa ne yoksa A'dan Z'ye tüm Discord'u göstereceğim arkadaşlar. Tabi vaktim olursa. O yüzden görüşmek üzere. Bay bay.